Hepinize merhaba, maymun saldırısı oynayacağız bugün. Tren. Ben ekledim bu arada galiba. Ha, al, al bakalım. Al sana plunger. Ne oluyor lan? Allah. Plunger'ım ben, plunger. Şaka şaka. Ben plunger cameraman değilim de. <laughs> Bütün tuvaletlerin sonu gelecek. Al bakalım. He, al bunu. Al. Ölür. Taş kağıt makas ölür. Son 12, 19, 17. Şu CJ'ler olmaz emin oluyorum ki. Al bakalım. Çok güzel, onlar bir kulaklık var benim. Nasıl olsun? Ava bana gel. Let's go bye. Ava bana gel. Siz ya babayınlar. Ölün. Bu ne olmadı? Sesi gitti al. Bu karakteri sevdim. <clears throat> Ora. <clears throat> İşiniz bitti. Ben. Canım. Ama ben Titan camera bak. Hoppa. Ben Titan kameraman. Al bunu. Neden? Kaplumbağa neden? Dedim karıştırma. Neden? Kaplumbağa neden? Sözleri niye sıfır vereceğim? Neden? Kaplumbağa neden? Al bakalım. Ben en güçlü kişi bileyim. <laughs> Dak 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 yes yes. Aa, sizi ezik şibiller. Alın bunu. Hanginiz yaptı lan? Ben bir dibili tak tak tak. Al bakalım. İşte böyle, işte böyle. Hop. Hop. Kurtarıyorum abi. Ben zindan kurtarıyorum oğlum sesle. Al bunu. Tabii Plunger de ölüyormuş ki. Al bakalım. Öldür abi şunu. Destek ekibimize gerek yok maşallah. Güçlüyüz güçlü.
Dakika umurumda değil. Dakika yanlışlıkla bir saat alınırsa ayvayı yerim demek. Ol bakalım. <laughs> Lan bir tane bağırdım. Kulaklık bile artık işe yaramıyor. Oğlum tabi aramayacak. Ben Plunger kameraman. Şaka şaka. Ben bunlar gibi kameraman galiba adı. Püskürtüyorum. Al bunu. Al. Al. Ölür. Al bakalım. Al bunu. Kolay indirdik ya. Bu neydi ya? Of. Ya bana şöyle kolay kolay şeylerden ya bunlar niye bana kolay, çok bunlar kolay geliyor? Ne anlamıyorum ya. Bunlar güçlü mü belli değil. <laughs> Güçlü değil. Bunlar güçlü değil. Bunlar güçlü değil. Hey arkadaşlar. Alın bunu. Herkesi bayılttım oğlum. Bana bakın pis bir tuvalet. İşim bitti. Tırı. Hey, öldürdüm eti. Bunlar niye bana kolay geliyor? Sen gelene kadar beni öldürdüm zaten. Bana bakın öyle sizi böyle öldürmek kötü geliyor bana. Bana baksanız öyle. Aha, Titan TV var. Uproykoli. Alın lan bunları, alın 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 alın. Para para para. Para da para para. Titan TV ben oldum. Haydi bakalım sen de onu öldür. Ben şöyle bir tane vuruyorum, öldü. Hayırlı ikansa İkan bey bu ne değil bu ya. İkanla ne yapar? Ding dong. Ölüm bakalım, desteğe ihtiyacım yok arkadaşlar. <laughs> Şimdi oldu. Lan öyle herkese rezil oldum. Rezil. Rezil. Lan bu ne yaptılar? Ne yaptılar lan sana? Çocuğun kafasına parazit girmiş. Ben koyuyorum. Bunlar galiba yeni arkadaşlar ya. Bunlar yoktu, evet bunlar yeni. Al bakalım ne? Al bunu bakayım. Al, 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 al. Birinci gitti.
Bana bakın ezik şimdi tuvaletler gelin artık güç yok. Daha hayatını kurtaracağım, merak etme. Daha şunun işini bitireceğim. İlk önce şunun işini bitireceğim arkadaşlar. Al bakalım. Al lan bunları. Al. Al ben sevana yapma havası. Ben çünkü acayip güçlüyüm. Yani Titan TV'me dahil ölümsüzlük var. Ne yapayım? Bu kolaydı. Tamamlandı. Atak değilmiş lan. O herkesi tek atıyor. Nasıl herkesi tek atıyor? Tek attım tek. Al sana bir tane tek. Al sana bir tane de tek. Al sana ya bebek ya al. Hadi gir parazit gir al. Hadi hadi gir gir göreyim. Hadi gir gir hadi. Ağzını burnunu kırarım, giremez. Yasak. Senin şimdi var ya ben. Al lan bunları. <laughs> Al bunu. Ezik şeyler. Al lütfen diğer dalga geçsin. Al bakalım. Abi niye yanlış yere ateş ediyor? Bu Titan galiba sorunlu. Arılar işi de bitirdi. Parazit olsa girebilir. Al bunu. Lan yürüyemiyorsun daha ya. Yürüyemiyorsun daha. <gasps> Öldü arkadaşlar. Öldü öldü. Öldü öldü. Dizini bitiriyorum. Atak atak al atak kalalım bir tane de. Ya seni ezik kişi ya. Öyle ona bakın, bana yan bakan var mı lan? Sen bana yan mı bakıyorsun? Al sana yan bakma. Al sana yan bak. Dur. Tamam. Şimdi oldu. <gasps> İçim bitti. Bitti. Şu paraziti ateş ediyor. Ama galiba ölmüyor parazit. Yeter. Yeter. Allah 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 bari Allah. Adamı öldürdüm, adamın beynine tabi. Vurursa böyle şeyle. Dakika bir dakika. O zaman ne hızlı geçiyor. 8 dakikadır videodayım. Al bakalım lan adam da burada adam öldü. Kafa nerede? Al bunu. Al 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 kafanı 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 kafanı. Abi de size de gerek yok, ben öldürdüm sen gelene kadar. Evet. Sen çerezlik. Sen bunu sen bak ikisini ana ben öldürdüm. Fua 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 fua. Oğlum senin neden gücün var lan? Sen utanmıyor musun böyle şeyler? Ya bakıyorum diye.
Al bakalım. Beni de öldürdün. Al bunu. Hayır, Titan TV Man Muhammed. <laughs> Lan da bari şey yani. Ben de onu aldım. Hayır. Al bunu. Al bunu. Abi bu da o güzelmiş ya. Benim beklediğim o. Sen vardı yani. Gel buraya. Al onu. Al bakalım, gördün mü? Çok güzel. Ashley, bir ona bak, bir de bana bak. Ashley. Bana bak dedim. Ashley, bir ona bak, bir de bana bak. Ashley, bana bak dedim. Ashley, bir ona bak, bir de bana bak. Niye? Sana ne? Doğru nindan. Bak ya, o titan olsun. Titan titan ya. İnşallah. Oğlum burada yarım saat ben yani. Uy. Ya. Yok arkadaşlar. Lan şimdi bana böyle bir daglar gelmiş. Ne? Etkilemedi la. Birazcık etkiliyor. Bunlar sadece küçükler için, küçük şimdiler için, daha şu güçlüler için değil yani. Eğer adamı büyüteceğim, eğer bir tane bir şey varsa çıkarsa iyi olur. Yani atak saçma da. Mana ne? Ay, öldürmek istiyorum ben. Hey der. Öl be öl çirkin. Al bunu. Arkadaşlar bakın. Bunu bir şey yapamazsın. Real için vurulmuyor, çok da canım gitmiyor ya adam. Al bakalım. Agar abi, özür dilerim abi. Adam bana bir tane lazer attı bütün. Şeyim içimden gitti adam, içimden gitti. Girdi. Açalım. <gasps> Ha. Allah'tan bir tane TV adam açabildim ama şunu açmak istiyorum. Ulan bittin lan sen.
Emin şuraya ışınlanıyorum. Kaçtım. Oğlum ya beni yakalayamıyor. Lan kaç. Ezik babacığım çık dışarıya oynayalım. Kaç. <laughs> Lan oğlum ne kadar ezikmiş bu ya. Arkadaşlar bu niye kolay bu kadar? Sen bana yan mı bakıyor? Ben senin bir tane bakarım görürsün. Sana yan bakalım mısın? Bak buraya gel. Gel buraya. Lan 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 kaç. Kaç kaç kaç. Kaçım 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 hocam lazer gelmeden. Ya. Ya. Evet bekle bekle. Ma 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 ma. Şimdi bitecek. Şimdi bitecek lan. Şimdi bitecek. Şimdi bitecek. Kırpayı kurtuldu. Arkadaşlar kırpayı kurtuldum. Şuraya ışınlan kaç. Kaç ışınlan şuraya. <gasps> Oh. Oğlum oraya gelmiş. Ben nereye ışınlandım ya. Riske baksana tam vururken az kaldı bana geliyordu lazer ve benim işim bugün. İş bitiyordu. Allah. Korkma. Dedin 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 korkma. Durma. 2, 4 6. O hayatta vermem. Hadi lan oradan. Bana bakın oğlum. Ben bana yan var mı lan bana yan bakan he? Var mı? Sana ne? Neyse. Arkadaşlar Titan TR adam oldu. Hep. Hayır, hayır ona girmeyeceğim. Ona girmeyeceğim. Ha, öyleyse. Bir tane daha bekleyeceğim. Şunu alacağım. Benim zaten kulaklarım var. Cadılar Bayramı'nda mıyım oğlum? Yo değilim. Lan yani atmış hep 6 7'ye girdim ya. Ya ben niye buraya girdim? Allah'ım bunu sabret ya. Lan o Cadılar Bayramı bitti, nasıl aldın? Al bunu. Al al al. Hadi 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 hadi. Öl yeter. Adam benim işimi bitirdi.
Seni öldürürüm, sus hemen. Zaten orada doğru ben bir tane şimdi tuvalet yok. Verdi bili ya. Tebrikler, kazandın. Terbiyesiz. Bana bakın ulan. Ben olacağım. Al bakalım. Hadi hadi hadi. Hadi bana mı olacaksın? Hadi hadi. Hadi hacım hacım bak hadi hadi. Özelliğim bitti, al bu. Seni başa ben şu eziklerle başa çıkabiliyorum. Alın lan bunları yapıyor. Tek şu an. Gel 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 gel. Hatta dur, şuraya gel. Gel gel. İyi öldüreceğim iyi. What the hell deyin şimdi. İlerlemek çok güçlü, bana verme lan bana yan bahane. Verme. Ver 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 ver. Telefon bakabilir. İyi ışınlanım. Kaç ışınlanım arkadaşlar. Gelme. Arkadaşlar geliyor, manyak geliyor valla. İşi biterse kaçacağım. Allah. Yeter. Işık da vuracağım. Kaç ışık vurma özelliği yani. <laughs> İkisi de geldi. İkisi de ikisi de. Yeter. Öyle beni Allah. Titan Speaker'ı beni aldım. Titan Speaker benim. Ağzını ettim sen şimdi ben. Al bunu. Al bunu. Ha. Ne oldu abicim, anlaştık mı şimdi? Heh. Bana bak lan. İyi. Bana bak. Al bunu. Şimdi evet aldım ölçü. He. <laughs> Al buna geldi. Gel buraya. Ağzını ettim senin şimdi mi? Oğlum ben hoşlanıp zaten. Ya. Oğlum o zamanı iyi öldürüyorum. Ben öldürürüm zaten ya. O da senin yanlış ya. Bak gözü bu bir saniye. Al bunu. Al bunu. Tek attım. Sen bana nasıl çiziyorsun he? Ben yan mı baktın yoksa? Arkadaşlar yan baktı söyleyin, ağzını burnunu kıracağım onu.
Abi öldü. Öldü öldü. Gel bakalım. Şimdi bitirdim arkadaşlar. <gasps> Senin şimdi bitmedi mi şimdi? Yo, oy koydu lafı. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Yarın görüşürüz. Bye bye.